Dur. Vurma, hiç kimseye vurma.
Kanka olay çıkarma.
Aynen aynen, hiç kimseye vurma.
Yürüyelim.
Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor Emre? Emre! Ne yapıyor oğlum bu? La aa! Ne oluyor? Amına Emre! Oğlum!
Biz sadece kullanacaktık lan.
Amına kodum çocuğu!
Motherfucker dedi.
<laughs> Motherfucker.
Sana.
Hayırdır oğlum? Var mı? Tamam. Yürü yürü, metroya in, metroya in. Polisler var, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Gir gir gir, sağdan gir, sağdan gir. Aa!
Ananı.
Emre! Hayır Emre! Kardeşim! Amına adam adam.
Orospu. Fena çıktı. Oğlum metroda güvenlik olduğunu unuttuk. Neyse.
Tonight we're running on the right track.
Hiç kimse benim can ciğer kuzu sarma kardeşimi öldüremez.
Oğlum kıyafet alırken beni vuruyorlar lan. Animasyona gözüküyor.
Oğlum bana da geliyorlar. What the fuck? Emre bunlar kim? Polisler de geliyor bunları vurmaya.
Ne bileyim.
Ne oluyor abi? Oğlum yine öldü.
Oha.
Ya amına koydum çocuğu. Seni arabana bir kere vurdum diye <laughs> niye benim arabama saldırıyor? <laughs> Allah'ım ya. Bak amına koydum şimdi seni arabanı. Patlayacak bu arada, tahmin ettirmezsen. Dumanlar <laughs> çıkıyor. Benim araba kolay kolay patlamaz. Bak seninki patlayacak. Al şunu tahmin ettir.
Emin misin?
Emin misin? Amına koydum. <laughs> Sikerim belanı. Sakın Emre. Benim arabama sıkarım acımadan, yemin ediyorum.
Dur bakayım içine girecek mi? Saçmalığa bak.
Üstümde kaldı ya. Emre sokacağım. Gel şuraya tamir ettir ya. Ruh hastası pislik. Dur dur. Önünde bomba atıyoruz amına koyayım. <laughs> Allah'ım ya. Emre sakın kanka bak. Ya.
Kanka yemin ederim. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Vallahi ben de sıkmadı. Vallahi ben de sıkmadı.
Ya nasıl sık? <laughs>
Yemin ederim sıkmadı.
Amına koy. Yardım edin. Araba yanıyor, koş. Abi koş. Abi. Emre. Emre gidiyorlar. Orospu çocuğu, arabam yanıyor. Emre durdur Emre. Emre <laughs> durdur. Emre durdur, arabam yanıyor Emre. Atla.
Morse Mutual, how can I be of service?
Aferin.
I think we can handle that.
Ne oluyor? Amına kodum çocuğu bana niye vuruyor?
Ön kaldırarak geliyor.
Emre tut.
Hayır.
<laughs>
Oh.
Öldürdüm onu. Öldürdüm.
Kardeşime amını Allah. Bak diğer tarafa git, aniden binelim. 1 2 3. Emre bin.
<laughs>
Allah! Ne oluyor? What? What?
Niye? Aha aha.
Geliyorum bekle.
Sokak arasındakilere bak.
Bakayım. Aga be.
Silah çekme gel.
Oğlum onlar fakir, elleme.
Silah çekme.
Tamam. Ekmek verelim oğlum. Ekmek reis. Abi.
Bundan mı fakir amına koyayım?
Fakir tabi, adamın tipe bak, soldaki ben, sağdaki sen. Niye vuruyorsun adamın arkadaşını amına kodum.
Uf. İkisini de tek indirdim.
Bak <laughs> kaçıyor.
Hı.
Kaçıyor, yakala yakala amına. Tamam öldü tamam. Amına soktuğum bana niye vuruyor?
Muş'ta varmış şu an. <laughs>
Bak Emre bak, bak Emre hangi arabayla geliyorum bak. Adanalı 15.
Üf.
bölüm yerli plaka.
Üstüme iyilik, sağlık, a dostlar.
<laughs> Emre!
Beni gördün mü?
Gördüm gördüm, eve niye giriyorsun godumun?
Burası.
Sana dedim değil mi godumun burası diye bak.
Dur tamam yavaş ol.
Bunlar mı sana caz yaptı?
Hı hı.
Hangisi? Şu mu?
Şu.
Şu mu?
Nasıl yapıyorduk lan onu?
B. Amına kodum çocuğu. Emre!
Aynen o.
O silah!
Ananı
Delikanlı mısınız? Emre! Amına kodum çocuğu.
Nerede oğlum bunlar kalabalık da amına koyayım.
Katil ettiler. Emre! İnsan bir yardım eder. İt. <laughs> Emre öldüm amına koyayım, öldüm. Dur. Vurma, hiç kimseye vurma.
Kanka olay çıkarma.
Aynen aynen, hiç kimseye vurma.
Yürüyelim.
Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor Emre? Emre! Ne yapıyor oğlum bu? La aa! Ne oluyor? Amına Emre! Oğlum!
Biz sadece kullanacaktık lan.
Amına kodum çocuğu.
Motherfucker dedi.
<laughs> Motherfucker.
Sana.
Hayırdır oğlum? Var mı? Tamam. Yürü yürü, metroya in, metroya in. Polisler var, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Gir gir gir, sağdan gir, sağdan gir. Aa!
Ananı.
Emre! Hayır Emre! Kardeşim! Amına!
Orospu. Fena çıktı. Oğlum metroda güvenlik olduğunu unuttuk. Neyse yukarı gel bekliyorum.
Buraya mevzuya geldim.
Metro beklerim mi ciddi ciddi?
Gel buradan inelim. Aa, yalnız bir kadın. <laughs> Gel gel.
Allah!
Ne oldu? <laughs> Oğlum senin kafan mı çarptı dum diye?
He.
<laughs> O sesi duydum yukarıdan.
Beni izle sus beni izle.
Vurma vurma dur, çok kişi var kanka hemen.
Şş, tam burada da adam.
Oğlum sessiz indirdik. Sessiz indirdik.
Nasıl sessiz indiriliyor?
Alete.
Aa, gördü biri.
Uy!
Emre gördü biri, gel. Emre gel. Görgü tanı, görgü tanı.
Of.
Emre diğerlerini yakala, diğerlerini yakala. Koş. Emre koş, Emre koş. Silahı bırak, silahı bırak. Emre kaç, kaç. Ay kaçanı yakala. Amına. Oğlum niye hepsi kadın bunların?
Bura kadın metrosu.
<laughs> Beklet Emre, beklet, beklet.
Kapıya tutuyorum ya.
Bekle, bekle. Ha, geldim. Tamam.
Sakın vurma.
Sonraki durakta kavgamıza devam ederiz. Niye gitmiyor bu? Kaptan yürü kaptan.
Bekle.
Kaptan.
Tamam tamam kalkıyor sus. Ya sus diyorum dur.
Kaptan devam et. <laughs> Kaptan.
Niye oturamıyoruz? Saçma olmuş.
Ha tamam. Düt düt. Emre, ne yapacağız?
Hı.
Polisler peşimizde. Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum kapı açıkmış.
Ne yapıyorsun oğlum?
Cam var sandım. Ya.
Koşalım gel. Gel. Al işte. Görgü tanığı var amına. Sağdaki benim. Al Emre, foto çekti Emre, al onu. Emre al onu. Öldüğünden emin ol. Var mı güvenlik?
Vardır.
Gel gel gel. Ak be oğlum. Dur dur, akbil yok, dur. Bir dakika. Dur it. Ben bu.
Tamam tamam.
Kadın. Kadın ne? Aa, ne bağırıyor bu ya? Emre yapma.
Oh.
<laughs> Yakala onu yakala, onu yakala.
Kafamın üstüne düştüm çok.
Aşağıda var biri, arka tarafa kaçıyor. <laughs> Emre yürü yürü. Yürü orada orada orada. Sen
Hayır hayır.
kaptan. Hop.
Lan dur.
Allah.
<laughs>
Belim kırıldı. Belim kırıldı.
Kapıları kapatmamışlar düştüm amına koyayım.
Kanka hiç kapatmıyorlar ya. Sorumsuz ipneler. Devam ki. Kaptan. Oğlum şş, Emre tamam sakin ol. Allah Allah. Kaptan devam et. Adam sinirleniyor amına. Oğlum hala korna çalıyor. Amına koyduğum psikolojik değilse. Aç lan kapıyı. Emre bence bunu öldürelim. Yapma yapma Emre, sakin ol. Amına koydum, korku seansı gibi koridor.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Bir kola içelim ya.
Can veriyor, fulluyor canı.
Ya amına kodum çocuğu.
Ben alacağım.
Bir doların boşuna gitti senin amına koyarım.
Ya öldüm öldüm.
<laughs> Oo Emre gel Emre Emre. Şş, Emre şuna bak Emre. Emre. Emre Emre Emre. Emre. Emre şuna bak Emre.
Sakin ol amına kodum, sakin ol.
Oğlum şuna bak şuna. Reklama bak.
Reklamı siklet oğlum, bunlar niye geldi? Ay oo.
Of.
Dur dur ben de buldum. Hem de var ya bak. Bundan sonra bu senin yengen atla. Ana bakayım yine iyisin ha.
FPS'e geç, FPS'e, FPS'e.
Sen...
Take me someplace private, honey.
FPS'te yap kanka.
Dur Emre dur.
Oy Veysel keşke bunu.
Bakayım. Aa, gel yanıma, gel yanıma. Nerede?
Sen gel buraya gel. Gel gel.
O.
Farları kapat, FPS'e geç.
Okay, what are we gonna do?
Hadi bakayım kardeşimle yan yana. <laughs> Hadi bakayım devam ki.
<laughs>
What's your dirtiest fantasy?
Allah yavrum bizde geri yok, 100 doları al işine başla. <laughs> Emre!
Oh, give it,
Hı.
Ses buraya geliyor,
give it, give it, give it.
You're the man.
Oh, give it there.
kapacağım Emre. Duyuyor mu sesi?
Yok.
Mm.
Bak bak aa, yeah.
Yes. Yeah. Yes. Oh, yeah.
Evet evet.
Oh yeah. Emre camı kapa camı.
Ah, ah.
Oh, give me your big Give me your cock.
Seninki var buraya geliyor lan.
Come on, come on.
Tabii oğlum seninki de geliyor.
Ah.
Come on come on, helal lan Emre.
<laughs>
<laughs> Tamam, iş bitti.
Oh, that's it, Daddy. That's it. That's it, Daddy boy.
Benim daha bitmedi onun.
<laughs>
Oh, I could fuck you all night
SS alırsın.
Shit, talk about
long.
FPS.
chafing.
SS al SS.
Come on, stud, the night is young.
Emre.
Hı.
Ben Deadline.
Oh, yeah.
50'lik yap. Oğlum benim hala devam ediyor lan.
Do it like that, like that.
Dur oğlum ben parayı alacağım.
Elleme.
Oh, good
Elleme.
Niye?
boy.
Oh, hi, Mom.
Beni elleme.
How are things?
Yok seni değil, seni değil, sen ilerle, ben şu paramı alayım da.
I'm fine. Work is actually going pretty well.
Gel gel bak beni izle.
That was amazing.
Emre.
O no dedi lan.
O karlıyım. 28 dolar kar.
Ne oluyor oğlum buna?
O ne oldu?
Çarpılıyor lan.
Oh my God!
Gözlerine gözlerine bir şey. Oğlum ne oluyor?
Ne <laughs> oluyor? Ben de aynen şu an bir titriyor.
Görüyor musun?
Help mi diyor Emre, ne yaptın kız amına koyayım?
Oğlum oh my god falan diyor ama. Senden ne oldu? Korktu işte ya.
Oğlum bence benden değil, ne gösterdin kız amına? Dur tut o.
Ya Veysel.
Bacım dur. Emre tut onu. Gel lan buraya amına kodum orası. <laughs>
Of. Bak bak.
Tamam gitti gitti tamam.
Sniper'lar.